Hazret Ali'nin radıyallahu anh kölesi Kamber ile sohbet etmiş olduğunu hiç kimse bilmezdi. Hazret Ali'nin en çok sohbet ettiği kimselerden idi. Haccac Kamber'i çağırttı ve dedi ki: Kamber sen misin? Kamber, evet benim dedi. Haccac, Ali İbni Ebi Talip senin mevlan mıdır? Dedi. Kamber, benim mevlam Allahü Teala Hazretleridir. Emirül Müminin Hazreti Ali velim ve sebebi nimetimdir dedi. Haccac dedi: Seni katletmek isterim. İhtiyarınla nasıl katlolunmak istersin? Kamber dedi: İhtiyar senindir. Her ne veç ile katledersen ben de seni kıyamette öyle katlederim. Zaten bana Emirül Müminin Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh, ey Kamber, seni zulm ile katletseler gerektir diye haber vermişti. Sonra Haccac Kamber'i radıyallahu teâlâ anh katleyledi. 82. Menakıb. Emirül Müminin Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh Bera bin Azibe dedi ki: Benim oğlum Hüseyin katlolunsa gerektir. Sen o vaktte ona yardım etmeyeceksin. Emirül Müminin Hazreti Hüseyin radıyallahu teâlâ anh şehid oldu. Bera bin Azib Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh doğru söyledi. Hazreti Hüseyin katlolundu. Ona yardım yapamadığıma pişmanım dedi. 83. Menakıb. Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh bir seferinde Kerbela'ya uğradı. Sağına ve soluna baktı. Giryan giryan ağlayarak geçti ve buyurdu ki: Vallahi onların develerinin çökeceği ve onların katlolunacakları makam burasıdır. Eshabı dediler: Ey emir müminin, bu ne makamdır? Buyurdu ki: Burası Kerbela'dır. Bu yerde bir kavm katlolunsa gerektir. Onlar hesapsız cennete girerler. Hiç kimse bu sözlerin manasını Hazreti Hüseyin radıyallahu teâlâ anh hazretlerinin vakası oluncaya kadar anlamadı. 84. Menakıb.
Emirül Müminin Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh Küfe'den asker istedi. Bir takım söz ve hareketten sonra asker gönderdiler. Gelmezden evvel Hazreti Ali buyurdu ki: Küfe'den 2000 er ve de bir kişi geliyor. Eshabtan biri bu sözü işittim. O askerleri bir bir saydım. Buyurduklarından ne eksik ne fazlaydı dedi. 85. Menakıb. Hayye-i Arabi Emirül Müminin Ali radıyallahu teâlâ anh hazretlerinin eshabından idi.